Dua önemli. Dua ile alakalı Kur'an-ı Azimüşşan'da çok fazla dua örnekleri var. Ve Peygamber Efendilerimizin duaları var. Ve Peygamberimizin duaları var. Ve özellikle bu dualarla alakalı çok fazla mustakil eserler yazılmıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özel dualarıyla alakalı da mustakil eserler yazılmıştır. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen peygamber dualarıyla da alakalı bunlar bir araya getirilmiş özel mustakil eserler de kaleme alınmıştır. Yani bunları niçin ifade ediyorum? Dua Müslümanın olmazsa olmazıdır. Kur'an-ı Azimüşşan'da 114 tane sure var. Bu surelerden birisi Furkan suresidir. Hem Kur'an-ı Kerim'in genel isimlerinden birisi Furkan'dır. Hem de surelerden birisi de Furkan'dır. Bu Furkan suresinin son ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duakum. De ki sizin duanız olmasa Allah size ne diye değer versin?